Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Simge. Umarım keyfiniz yerindedir, umarım iyisinizdir, güzel bir hafta geçiriyorsunuzdur. Ben iyiyim. Bugün sizlerle yine sizin benden istediğiniz bir videoyu çekeceğim. Beğendiğim, beğenmediğim uygun fiyatlı misel suları sizlerle paylaşacağım. Videoma geçmeden önce tabii ki videomu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirimlerinizi açmayı lütfen unutmayın. Beni Instagram hesabımdan da takip ederseniz orada daha çok iletişime geçiyoruz. Bu da güzel oluyor. Şimdiden teşekkür ederim. Elimde olan misel suları göstermeden önce ilk olarak size şunu söylemek istiyorum. Benim daha önceden kullanıp memnun olduğum ya da memnun olmadığım miseller suları da sizlerle paylaşacağım. Şu an elimde olmayanları fotoğraf olarak bir yerlere yerleştireceğim. Ama hani bildiğim, kullandığım, hatta uzun süre kullandığım için sizlere onlar hakkındaki yorumlarımı da yapmak istedim. Sadece şu an elimde yok ve elimde çok fazla miseller su olduğu için ekstra almak istemedim. Ama bana güvendiğinizi düşünüyorum. O yüzden kullanıp memnun kaldıklarımı ya da memnun kalmadıklarımı elimde olmasalar da sizlerle paylaşmak istiyorum. İlk önce elimde olan miseller sularla başlayacağım. İlk olarak hepimizin miseller su denilince aklına bence pembe kapaklı Garnier geliyordur. Şu an benim elimde gül suyu olan çeşidi var. Bunu sadece bu video için denemek için aldım açıkçası ve bir süredir de kullanıyorum. Hiçbirisini bu arada kullanmadan, birkaç gün deneyimlemeden size anlatmayacağım tabii ki. İlk olarak pembe kapaklı Garnier misel suyu konuşmak istiyorum bu miseller suya geçmeden önce. Tabii ki bence Garnier'in pembe kapaklısını hepimiz kullanmışızdır. Uygun fiyatlar içerisinde en iyisi olabilir diye düşünüyorum. Ben çok çok severek hani kaç şişe bitirdiğimi bilmiyorum. Hem göz temizlemede hem de komple yüz temizlemede gayet başarılı olduğunu düşünüyorum. Ama tabii ki suya dayanıklı makyajlar yapıyorsanız bunların hiçbirisi, daha doğrusu şu an videomda size hani göstereceklerimden hiçbirisi sizi tatmin etmeyecektir. Ama normal günlük makyajınızı çıkarma konusunda ben başarılı olduklarını düşünüyorum. Pembe kapaklı Garnier'i ben çok seviyorum. Onun dışında bugün yine elimde olan, sizinle paylaşmak için aldığım bu misel suyu konuşmak istiyorum. Garnier'in yine gül sulu olan çeşidi. Temizleme ve ışıltı verdiği yazıyor. Sadece gül suyuyla zenginleştirilmiştir diyor. Yine aynı şekilde tabii ki suya dayanıklı makyajlarda çok başarılı değil. Ama ben bu ürünü ekstra hakikaten ışıltı verdiğini ve tonik olarak da kullanılabileceğini düşündüğüm için çok çok sevdim. Hem günlük makyajınızı çıkarmada başarılı hem de normal böyle ferahlamak istediğinizde ya da şöyle bir temizlemek istediğinizde hemen bir pamukla sürdüğünüzde kızartmıyor cildinizi, irite etmiyor. Hakikaten ışıltı verdiğini düşünüyorum. Kesinlikle rahatsız edici hiçbir kokusu yok. Ben bunu çok beğendim ve indirimde ben bunu on dokuz liraya aldım. Garnier'in zaten fiyatı her indirimde hani bu aralıkta oluyor genelde. Bunu çok çok beğendim. Uygun fiyatlı günlük makyajınızı çıkarmak için bence çok başarılı. Bunu denemediyseniz denemenizi tavsiye ederim. Hiçbir şekilde benim cildimde bir iritasyona, sivilcelenmeye vesaire hiçbir şeye neden olmadı ki Şurada gördüğünüz gibi de bunu bayağıdır da kullanıyorum aslında. Garnier'den gitmişken elimde olmayan çeşitlerini de konuşmak istiyorum. İlk olarak yine fotoğrafını koymuşumdur diye düşünüyorum. Mavi kantaron yağlı çift fazlı makyaj temizleme suyu var. Ben onu da çok sevmiştim. Ondan da çok memnun kalmıştım. Ama şöyle bir şey var. Onlar tabii ki böyle biraz daha suya dayanıklı makyaj için. Sonuçta içinde bir yağ var ve benim gibi yağlı bir cildiniz varsa, işte komedonlu bir cildiniz varsa, sivilceli bir cildiniz varsa birazcık ağırlık veriyor o tarz yağlar. Ama Garnier'in mesela o çift fazlı suyundan da ben memnun kalmıştım. Bir diğer Garnier'in çift fazlı argan yağlı temizleme suyu. Bu benim hiç hiç memnun kalmadığım bir ürün oldu. Yapış yapış çok yağlı hissettirdi. Hiç sevmemiştim. Ama dediğim gibi temizlik olarak evet çok güzel temizliyor. Temizlikte bence hiçbir sorunu yok. Bu muhtemelen benim cildimle alakalıdır diye düşünüyorum. Benim gibi yağlıysa cildiniz memnun kalacağınızı zannetmiyorum. Çünkü hakikaten bir ağırlık veriyor. O yüzden bu ürünü hiç hiç sevmedim. Ama diğer tüm çeşitlerini çok sevdim. Özellikle çift fazla olmayan bu sularını ben çok beğeniyorum. E, fiyat aralıkları zaten hemen hemen aynı. Bence uygun fiyatlı ve bereketli ürünler. İkinci marka olarak Evoluderm. Evoluderm'i ben size birkaç videoda hem alışveriş videolarımda hem de bitenler videomda aslında anlatmıştım. Bu benim ikinci şişem. Bunu daha hiç açmadım. Kapalı duruyor. Ben bunu çok beğendim. Bu direkt yağlı karma ciltler için olan bir miseller su. Alkolsüz bir ürün. Yalnız içerisinde parfüm var ve parfüm kokusu buram buram geliyor. Özellikle bu üründe diyor ki organik pembe greyfurt özü ve C vitamini ile geliştirilmiş bir formül diyor ama pembe greyfurt kokusu e, almasam da ben buram buram şeftali kokusu alıyorum. Çok fazla kokuyor. Eğer kokuya karşı hassasiyetiniz varsa bu ürünü hani asla tavsiye etmiyorum. Ama onun dışında bence çok güzel temizliyor. Hiç böyle cildinizde yapış yapış bir his asla bırakmıyor. Ne bir iritasyona sebep oldu, ne sivilce çıkardı. Ben çok çok memnun kaldım. Ben bunu indirimde on yedi liraya aldım ve bu beş yüz mililitrelik bir ürün. Garnier mesela dört yüz mililitre ve on dokuz yirmi liralara iniyor indirimde ama bunları çok daha uyguna bulabiliyorsunuz. Ben bunu çok beğendim. Ama tabii ki hani hepimizin cildi farklı. Bana uyan size uymayabilir, size uyan bana uymayabilir. Ben sadece kendim kullanıp memnun kaldıklarımı size anlatıyorum. Evoluderm'le başlamışken Evoluderm'le devam etmek istiyorum. Bu sefer sadece bu video için kuru ve hassas ciltler için olanını da denedim. yüz mililitre'liğini almıştım ve indirimde sekiz liraydı. Bu kuru ve hassas ciltler için olan bir ürün. Yine bunda da parfüm var ve alkol yok. Fakat bundaki parfüm kokusu diğerindeki gibi ağır değil. Onda özellikle hani pembe greyfurt özlü diye arkasında yazıyor ama bunda hiçbir şey zaten yazmıyor. Sadece bunda beni rahatsız eden şey muhtemelen cilt yapımıma da uymadığı için kuru ciltler için olduğundan dolayı bana bir ağırlık verdi. Bir yapış yapış ben bir hissettim.
Ve hoşuma gitmedi. Ama bence kuru ciltlerin memnun kalacağını düşünüyorum. Ve üçüncü olarak bu Johnson's'ın Fresh Hydration diye geçen miseller suyundan bahsedeceğim. Yine bu da gül suyu içeriyor. Hatırlar mısınız bilmiyorum ama bir videomda bu ürüne başladığımda beğenmediğimi söylemiştim. Şimdi şöyle bir yorum yapmak istiyorum. Ben bu ürünün kokusunu hiç beğenmedim. Bu da aynı şekilde Garnier'inki gibi gül suyu içeriyor ama bunun kokusu ağır bir gül suyu. Yani çirkin ve ağır bir gül suyu. O yüzden sadece kokusunu beğenmedim. Ama temizleme olarak yine gayet başarılı. Hani alır mıyım? Çok indirimde yine alabilirim. Bu da yine normal ve hassas ciltler için. Evet, bir tane de hiç hiç sevmediğim, hiç beğenmediğim bir ürünü paylaşmak istiyorum. Bu da Alterra'nın miseller suyu. Ben yüz elli mililitre'liğini indirimde on liraya almıştım. Tamamen denemek için aldım. Markayla açıkçası tanışmak için aldım. Kokusunu tabii ki yine beğenmedim. Şöyle bir yorum yapmak istiyorum bunun için. Bu arkasında diyor ki nemlendirici özelliğe sahip bir miseller su olduğunu söylüyor. Göz makyajı, dudaklar, tüm yüz için uygun ve tüm ciltler için de uygun bir e, miseller su. Fakat ben bunu beğenmedim. Kullandığım andan itibaren yapış yapış oldu cildim ve ardından direkt böyle bir tonik kullanmak istedim. Çünkü baya böyle hani cildim yapış yapıştı. Yine makyajımı güzel çıkardı mı? Evet çıkardı. Ama ağırlık verdiği için cildime bir daha alacağımı düşünmüyorum. Ama onun dışında bu da bende hiçbir şekilde sivilce yapmadı. Bir hassasiyete yol açmadı. Onun dışında kullanıp memnun kaldığım, bu sefer yüksek fiyatlı olan bir üründen bahsedeceğim. Bunu da hepimiz biliyoruzdur. Çünkü böyle miseller suları nasıl diyeyim böyle şeyi gibi, <laughs> başkanı gibi geliyor bana. Bioderma'nın H iki O'su. Birazcık tabii ki fiyat olarak yüksek ve her zaman alınabilecek bir miseller su olduğunu düşünmüyorum. Tabii ki alabilirsiniz ama çok sık makyaj yaptığınızda gerçekten bu sular çok bereketli olmuyor ve sürekli böyle işte altmış yetmiş liralar vermek bana çok anlamsız geldi. Çünkü aynı etkiyi diğerlerinden de aldığımı fark ettim. O yüzden ben Bioderma'yı kullanmayı bıraktım. Ama memnun muydum? Çok memnundum. İndirimde bulduğunuzda ya da işte o ikili paketleri yakaladığınızda güzel fiyatta düştüğünde bence alınabilir. Ama onun dışında illaki Bioderma olsun, illaki H iki O kullanayım diye bir şeyim kalmadı açıkçası benim. Çünkü bu Garnier'in e, pembe kapaklısından da ben aynı etkiyi alıyorum. Gül sulu olanından da aynı etkiyi aldım. Bunun dışında yine elimde olmayan ama daha önce kullanıp hiç hiç sevmediğim bir makyaj temizleme suyundan bahsedeceğim. Bu sefer Bee Beauty'nin makyaj temizleme suyundan bahsedeceğim. Yanılmıyorsam salatalık özlüydü. Böyle yeşilimsi bir paketi var. Mutlaka gratislerde görmüşsünüzdür. Fiyat olarak çok çok uygun ama benim cildimden mi bilmiyorum. Ben hiç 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 beğenmedim. Makyaj temizlemesini de beğenmedim. Yapışkanlık hissi zaten felaket ve aynı zamanda da ben kendi cildimde sivilce yaptığını düşünüyorum. Simple'ın bu Makyaj temizleme suyunu da denedim. Şöyle şuraya kadar da geldim. Bunu daha önce de ben denedim diye hatırlıyorum ama emin olmak için bir kez daha aldım. Böyle seyahat boyunu aldım. Bu yüz mililitrelik bir ürün ve indirimde ve seyahat ürünü olmasına rağmen yanlış hatırlamıyorsam ben bunu on üç liraya aldım. Ve ben bunu çok beğendim. Çünkü çok güzel bir şekilde cildinizi temizliyor bence ve yapış yapış his asla bırakmıyor ve bundan sonra bir tonik kullanma ihtiyacı hissetmedim ben. Bu da aynı şekilde hem yüz, göz, dudak için geçerli hem de tüm cilt tipleri için, hassas tüm cilt tipleri için uygun olan bir ürün. Bunu da çok çok beğendim. Bu da yine aynı şekilde ne bir hassasiyet ne de bir sivilcelenme yapmadı bende. Ve şu an elimde bulunmayıp anlatabileceğim bir ürün var mı diye düşünüyorum. Sanırım kalmadı. Kullandıklarım bu kadardı. Ve en son olarak Beauty'nin bu sadece göz ve dudak makyaj temizleyicisini paylaşmak istiyorum. Bunu da bu video için denemek için aldım. Bunu ben indirimde üç liraya aldım. Bu kaç mililitrelik? kırk beş mililitrelik bir ürün. Şöyle bir yorum yapacağım. Bu da yine aynı şekilde aloe vera ve salatalık özlüymüş. Evet, diğerlerinde de aloe vera vardı. Aloe vera'yı da böyle şu yapışkanlık hissinden dolayı hiç sevmemeye başladım. Çok rahatsız ediyor beni. O yüzden bir daha bu, muhtemelen bunu da almam. Ama bu güzel kokuyormuş. Diğerleri gibi değil. Bunun hepsini bitirdim, denedim. Şöyle bir yorum yapmak istiyorum. Eğer ki göz temizleyicisine birazcık daha para verebilirim derseniz bence bunu almayın. Ama ben e, o kadar para vermek istemiyorum. Şöyle birazcık yumuşatıp komple e, normal temizleyicimle çıkarmak istiyorum derseniz de kötü bir ürün değil. Ben bunu kullandım. Sevdim de değil, sevmedim de değil ama çok başarılı, hani tek hamlede Nivea ya da Neutrogena gibi göz makyajımı çıkardı dersem yalan söylemiş olurum. Ama hani yumuşatıp belli bir noktaya kadar da getirdi açıkçası. Benim deneyimleyip sevdiğim, sevmediğim tüm makyaj suları bunlardı. Umarım beğenmişsinizdir videoyu, umarım keyif almışsınızdır ve umarım yararlı olmuştur. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.